Herkese merhabalar. Arayüz'de Fark Et'in üçüncü sezonun üçüncü bölümüne hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Arayüz Kampanyası'nın direktörü Nevzat Taşçı. Kendisiyle Genç Temsiliyetinde Genç Sivil Toplumun rolü hakkında konuşacağız. Öncelikle tekrar hoş geldin Nevzat. İlk hem senin hem de Arayüz'ün hikayesiyle başlamak istiyorum aslında.
Hoş buldum.
Çünkü sen de uzun yıllardır sivil toplumun içinde yer alan birisin. Simurg Derneği ile başlayan yolculuğun Gri Bölge ve Arayüz'le devam ediyor. E, bu bağlamda bu süreçlerde kazandığın içgörüleri sormak istiyorum ve özellikle yaşından ötürü herhangi avantajlı ya da dezavantajlı durumlar yaşadın mı bunu sormak istiyorum.
Öncelikle tekrar davet ettiğin için teşekkür ederim Sema. Yani şey, biraz şey gibi oluyor, kendi yayınlarımıza çıkınca kendi kendimize konuşuyormuş gibi oluyor ama öyle olmayacağını biliyorum tabii ki de. Ama e, ya, soruna cevap verecek olursam öncelikle şey, ben ilk başta eğitim hakkı savunuculuğu yapan bir dernekteydim. E, daha sonrasındaysa aslında birçok sorunun Türkiye'de özellikle gençler alanındaki, yani gençleri ilgilendiren birçok sorunun kökeninde genç temsilinin yetersiz kaldığının ve gençlerin sesinin aslında çok fazla çıkamamasının temel sebep olduğunu fark ettim. Ondan sonrasında aslında işte neler yapabileceğimizi tekrar düşünmeye başladım. E çünkü elbette e, çeşitli alanlarda hak kazanımı yürütmek çok önemli Türkiye'de ve gerçekten Türkiye'de şeyin de farkındayım ben. E, hak kazanım süreçleri çok daralıyor. İnsanların nefes alabilecekleri, e, söz söyleyebilecekleri alanlar çok fazla daralıyor. Bu hem medyada daralma olsun hem sivil toplumda daralma olsun. Bizi çok kötü etkiliyor. Elbette oralarda bir şeyler yapmak çok değerli ama bu yapılanları koruyabilmek ve kazanımların anlamlı bir şekilde ilerlemesini sağlamak da çok önemli. Ya o yüzden e, temeldeki soruna biraz daha odaklanıp o temeldeki soruna dair bir şeyler söyleme motivasyonu bende sonradan çok fazla arttı. E, o yüzden de aslında şey, e, neler yapabilirim diye sorgulamaya başlamıştım. Benim bu sorgulamamla birlikte aynı zamanda etrafımda sorgulayan bir sürü arkadaşım da olduğunu fark ettim. Yani arayüzle ilgili ya bir kampanya yapmamız lazım ya da bir şeyler yapmamız lazım dediğimizde ilk baş kampanya yapmamız lazım demedik tabii ki de. Ee, bir şeyler yapmamız lazım modundayken işte iki bin yirminin başlarında şöyle bir sıkıntıyla karşılaştık biz. Ee, insanlar sorunlarını özellikle Türkiye'de çok fazla bu, bu var bence, bu benim kendi gözlemim. Sorunlarını kendi hayatlarına yansıttıkları açılardan, yani pratik e, sonuç anlamında söyleyebiliyorlar. Ama bu pratik sonuçların nereden kaynaklandığını temellendirmekte sıkıntı yaşıyorlar. Yani ben bugün mesela atıyorum e, bir sıkıntı yaşıyorum, bir sorun yaşıyorum ama bu sorunu neden yaşıyorum konusunda sadece son aşamayı görüyoruz biz. Bunu aslında ben yani Türkiye'de genel olarak bir eleştiri olarak söylüyorum etrafımdaki insanlara da.
Ya mesela barınamıyoruz. Evet, kiralar çok yüksek, yurtlar çok yetersiz ama barınamamamızın temelinde de ne var? Ya mesela atıyorum üniversite sayılarının çok e, saçma bir şekilde, plansız bir şekilde artırılması da var. İşte insanların e, ekonomik kaygılarını değiştirme yöntemi de var. Ya da ne bileyim işte emlak stoğu da var vesaire vesaire. Birçok neden var ve bu nedenlere temellendirme yapmadıkça aslında sorunun biz sadece son aşamasında makyaj yaptığımızı düşünüyorum. Ya o yüzden daha temellendirilmiş, daha sistematik çözümler için sorunun da daha temeline inmek gerektiğini düşünüyorum. Bu fikri, fikirdeydim ben aslında. Bu fikri etrafındaki insanlara söylediğimde de gerçekten e, biz arayüze başlarken şey sekiz farklı üniversiteden dokuz gençtik işte. Orada herkesin aslında kafasına yattığını ve yaşadığı birçok sorunu genç temsil eksikliğinin e, bir noktada etkisi olduğunu hissettiklerini gördüm. Ve daha sonrasında yapmamız gereken bir şey olduğunu fark ettik. Orada dernek ya da vakıf olmamız o, değiliz biz. Dernek ya da vakıf değiliz. Sivil bir inisiyatifiz. Bunun ayrımına da şurada vardık. Bence bu da önemli Türkiye'de. Türkiye'de dernek olmak ve vakıf olmak bir, çok fazla angarya kağıt kürek işiyle sizi boğuyorlar. İki, denetleme mekanizmaları adı altında size faaliyet alanı bırakmıyor hükümet. Daraltıyor alanınızı ve nefes alanı bırakmadığı için siz sadece onun getirdiği mecburiyetlerle mücadele ediyorsunuz ve yapmak istediğiniz şeye, asıl motivasyon kaynağınıza yönelip içerik üretemiyorsunuz ya da anlamlı bir katkı kazanım sağlayamıyorsunuz. E öyle olunca sivil bir inisiyatif olmak en mantıklısı geldi. Sivil bir inisiyatifte evet, yani resmi bir tüzel kişiliğimiz yok ama hak kazanımı için resmi bir tüzel kişiliğimiz olmasına da gerek yok. Yani Türkiye'deki sorunların e, işaret edilmesi için, bu sorunların tartışılabiliyor olması için bir arada örgütlü bir şekilde mücadele ediyor olmamız lazım. E, bunun için gerçekten e, bir kimliği biz e, tüzel olmadan da, yani resmi olmadan da yapabiliriz diye düşündük. O yüzden de kampanya. Bir diğer noktası da şu kampanya olmamızın, e, kampanya dediğimiz şeyin aslında bir süreç olduğunu biz farkındayız. Yani biz burada arayüzde bir hedefimiz var. O da genç temsil eksikliğini anlamlı bir şekilde azaltmak. E, ve bunun yanı sıra yan hedeflerimiz de var. İşte gençlerin sorunlarını görünür kılmak, e, gençlerin sorunlarıyla temsil eksikliği arasındaki bağlantıyı kamuoyunda e, kurdurabilmek, o bilinci yaratabilmek gibi yan amaçlarımız da var. Ve biz bu amaçları e, belli dönemler aralığında test edeceğiz. Geldik mi gelmedik mi, yapıyor muyuz yapmıyor muyuz diye. Yapamadığımız durumda ya da daha doğrusu şey, yaptığımız ve anlamlı bir sonuç elde ettiğimiz durumda aslında biz bu hikaye için tamamız diyeceğiz. Ondan sonra aktarımımızı elbette başka örgütlerle paylaşacağız ama yani şey, e, kazanımımızı, bilgi birikimimizi paylaşacağız ama şey modumuz da yok yani. İşte burada düzenli olarak kalacağız ya da düzenli olarak bunu yapacağız değil. Hak kazanım süreci de değişiyor. Tabii biz de bu arada şey yani insanlar, ekibimiz vesaire de gençliğini gidiyor, yitirmeye başlıyor. Orada başka e, süreçlere destek olmak ve bu süreci aslında başkalarına miras bırakmak gibi bir kaygımız da var.
Evet, haklısın.
Böyle cevap vermek.
<laughs> Haklısın aslında. Hani sivil toplum kendisi çok dinamik bir şey. Zaten toplum başlı başına dinamik bir şey. E, dolayısıyla e, anlamlı bir e, kazanım bırakabilmek, arkada birikim bırakabilmek en önemlisi olarak ortaya çıkıyor. E, ikinci sorumda ilk programımıza bir gönderme yapmak istiyorum. Daha önce Hacer Foggo ile yaptığımız e, yayında da aslında biz kesişen dezavantajlardan bahsetmiştik. E, bu bağlamda özellikle genç yoksulluğunu biraz konuşalım istiyorum. Çünkü o da aslında bir kesişimsel mahrumiyet. Çünkü genç olmanın da yarattığı pek çok dezavantajlı durum var. E, bu bağlamda sen Türkiye'de şu an mevcut olan e, genç yoksulluğunu nasıl yorumluyorsun?
Ya öncelikle bence şey noktası var. Biz gerçekten e, karar alma sürecine etki edemediğimiz e, ve hiçbir şekilde etkileme gücümüzü aktif bir şekilde ortaya koyamadığımız süreçlerin sonunda çıkan kararlarda ve onların etkilerinden çok fazla etkileniyoruz. Yani bugün ekonomi politikasında da böyle, e, üniversite politikasında da böyle, eğitim öğretim politikasında da böyle, tüm bu üretim süreçlerinde gençler danışılan ya da e, fikri alınan bir kesim değil. Ama hepsinden etkileniyoruz ve sorun şu: diğerlerine göre asimetrik bir şekilde etkileniyoruz. Karar alıcılardan daha çok etkileniyoruz biz bugün bu kararlarla. Ya mesela evet şu an e, mesela bugün işte asgari ücret belli oldu, bir sürü tartışma dönüyor vesaire. Evet, bugün asgari ücretin belli olmasıyla bir sürü kesim etkilendi ama bu ekonomik enkazın en çok altında gençler kalacak. Ve yine en çok altında kalacak olmasına rağmen en az sorulan, en az fikir alınan ve en az dahil edilen grup olarak gençler ortaya çıkıyor. Bence bu çok büyük bir kriz aslında. Yani evet, temsil krizi şu an sadece Türkiye'ye ait bir şey değil. Birçok nokta, yani dünyada aslında temsil krizi konuşulan, edilen bir şey ama bizim yaşadığımız şekilde derin bir şekilde yaşayan başka bir kesim var mı ondan emin değilim. Ya Türkiye'de gerçekten gençler bence çok derinden etkileniyor. Aynı zamanda bu, ya senin de dediğin gibi çok net bir yoksulluğa da tekabül ediyor. Ya elimizde zaten kazanımlar çok az. Yani bir genç olarak e, bugün Türkiye'de öyle ne bileyim işte bir yandan çalışarak bir yandan okumak gibi durumlar çok mümkün değil. Eskiden bazı insanlar ya ne bileyim mesela ben büyüklerimden dinledim işte. Hem çalışıyordum hem okuyordum. Bu şekilde kendi geçimimi sağlıyordum. Ben bugün çalışmaya kalksam okuyacak vakit bulamam. Hala geçinemeyebilirim. Ben sadece okumaya kalksam okumanın getirdiği ekonomik yük, yükü hala kaldıramayabilirim ve aslında şey anlamlı bir şekilde ilerleyemem. Yani sağlıklı bir eğitim öğretim sürecini de götüremem. Bu ikisi bir araya geldiğinde işte gerçekten yani o Hacer Foggo ile olan yayında da zaten konuşulmuştu. Derin yoksulluk kavramı. Bence gençler arasında ya kronikleşen bir sıkıntıya neden oluyor bu. O işte dahil olamamayı, işte etki edememeyi e, kronikleştirdiğimiz zaman bu insanların sonrasında belli bir takım e, demokratik süreçlerde söz söylemesini beklemek, süreçlere katılmasını beklemek, orada talepkar olmasını beklemek de aslında bence biraz hayali kalıyor. E çünkü sen ona pratik ettirmemişsin. Gençliğinde söz hakkı vermemişsin ve en ateşli olduğu, en dahil olmayı can attığı belki de e, benim gözlemim en azından öyle. Yani gençken insanlar e, daha kolay politize olup daha kolay e, politikaya etki etmek için niyetlenebiliyor ya da bunun için bir şeyler yapabiliyor.
Bu dönemde sen ona söz hakkı vermedikten sonra otuzlu yaşlarında, otuz beşli yaşlarında hayat kaygısı, gelecek kaygısı, geçim kaygısı iyice üstüne çökmüşken dahil olması için işte yani neden dahil olmuyorsunuz, neden bir şey söylemiyorsunuz, neden eylem yapmıyorsunuz gibi bir şeyler söylemek, sonra eleştirmek çok hakkaniyetsiz bir şey. Yani bugün ben bizden büyük jenerasyonları eleştirirken ya da onlara dair bir şeyler söylerken de aslında bunun bir noktada farkındayım. Yani evet, onlara da belki söz hakkı verilmedi ama şu an işte onlara söz hakkı verilmedi ve onlar müdahale etmiyor, onlar pasif kalıyor diye eleştirmek yerine bugün bize söz hakkı verilsin diye mücadele etmek bence daha anlamlı bir hareket. Yani bu şekilde yorumlayabilirim.
Teşekkürler cevabın için. Aslında bu üçüncü soruyla da bağlantılı. Çünkü sen de gençlerin karar alma süreçlerinden dışlandığından bahsettin. Ve e, karar alma süreçlerinden bu kadar dışlanınca aslında ortaya gerçeklikten uzak politikalar da çıkıyor. Ve yine dediğin gibi bu politikaların ceremesini gençler çekiyor. Bu bağlamda bu politikaları nasıl yorumladığını merak ediyorum aslında.
Ya birincisi bence Türkiye'de politikalara dahil olmak için gençler yeterince hevesli. Ya özellikle mesela bugün de atıyorum bir tane tweet attım ve biri şey yazmış. İşte e, lümpen lümpen geziyorlar, işte apolitik apolitik takılıyordunuz gördünüz mü gibisinden. Yani on dört on beş yaşında insanlar, ben mesela yani şey demiştim, lisede münazara eğitimine gidiyorum bir liseye ve oradaki çocuklar asgari ücreti görünce onu tartışmaya başladılar ve onu tartışmak istediler. on dört on beş yaşındaki çocuğun asgari ücret tartışması yeterince dramatikken e, daha hani ne zaman politikleşmesini bekliyoruz? Yani zaten dört beş sene öncesinde on yaşında, dokuz yaşında bir yerde de oyun alanı kalsın, bir şey kalsın yani çocukluğunu yaşasın. Ki Türkiye'de zaten gençliği yaşamak artık bence çok zor. Direkt yani hayatın ağır yükü altına giriyoruz. Bir de çocukluğa mı sirayet edeceğiz? Onu da mı batıracağız? Ya o bir eleştirimde. Ama senin soruna gelecek olursam şey noktası var. Bence Boğaziçi eylemleri, barınamıyoruz eylemleri, K Y K borçları hareketi gibi birçok noktada aslında şu an gençler olarak talep etmeye başladık. Bu çok değerli bence. Yani neyin yapılması gerektiğine dair ortak talepler etrafında birleşip bunu diretebiliyoruz, bunu baskılayabiliyoruz. Bu çok güzel, çok anlamlı. Ama bence yetersiz. Neden yetersiz? O da az önce ilk soruya verdiğim cevapla aslında bir noktada benzeşiyor. Evet, yani ne bileyim mesela barınamıyoruz hareketinde yurtların sayısının arttırılmasını talep etmek çok haklı ve bu talebin etrafında örgütlü bir şekilde mücadele vermek çok anlamlı. Ama üniversite sayılarının bu düzeyde olması daha fazla öğrencinin de daha fazla gelmeye devam edecek olması anlamına geliyor. Ve bu hareketin yurtları arttırılmasıyla bu işi çözmek konusunda yetersiz kalabileceği anlamına geliyor. Yani sürdürülebilir aslında çözümler istememiz gerekiyor. Ya burada üniversiteler eğer çok açılıyorsa mesela anlamlı bir şekilde onları belki de kapatmak gerekiyor, belki de regüle etmek gerekiyor. Yani birleştirmek vesaire gerekiyor. Çünkü siz atıyorum üniversite sayılarını arttırırken hiçbir gence muhtemelen fikri sorulmadı. Mesela ben bunu söylediğimde şey diyecek insanlar da çıkabilir. Üniversite açarken gençlere mi soralım? Evet, bir noktada sormanız gerekiyor. Çünkü o üniversitelere gidip o eğitimleri alacak olanlar gençler. Mesela sen atıyorum mühendislik fakültesi açıyorsun on beş yere ama gençlere sormadıysan, gençlerin mühendislik yapmak gibi hayalleri yoksa, burada yeteri kadar insan biriktiremiyorsan o mühendislik fakülteleri boş kalacak. Sen boş bir yatırım yapmış olacaksın. Ve bunun devlete maliyeti çok yüksek.
Ya o maliyetleri senin açtığın o tabela üniversitelerindeki boş bölümlerin faturalarını da gene o gençler ödeyecek. O üniversitenin işte e, boş kalmasını vesairesini geçtim. Bir müddet sonra kapatılması vesairesi gerektiğinde ya da o üniversiteye dair bir şeyler yapılması gerektiğinde gene onları o açarken sormadığın gençler e, büyük büyük olduklarını, büyük olduklarında da hoş bir cümle değil de daha ileriki yaşlarında ne yapacaklarını karar verecekler. Ya hem onlara sorunu miras bırakacaksın hem de o soruna yol açan noktada ona danışmayacaksın. Burada çok büyük bir ikilem var. Mesela bununla ilgili ya yayına gelmeden böyle bakıyordum işte nelerden konuşsak vesaire diye şey noktasını gördüm işte. E, Altı Muhalefet Partisi işte güçlendirilmiş parlamenter sistem için görüşüyor ya bir yandan. Orada on dört Aralık'ta iki gün önce YÖK'ün kaldırılmasına uzlaşmışlar. Ya gerçekten bunu gördüğümde böyle şey oluyor. Evet, çok güzel bir haber. YÖK'ün kaldırılmasına muhalefet partilerinin uzlaşması. Ama iki bin yirmi bir yılında hala sadece YÖK'ün kaldırılması ve işte e, YÖK'ün getirdiği zararları konuşuyorsak bence hala yetersiz. Bugün üniversitelerin o bağımsızlaşma sürecinde üniversiteler nasıl bağımsızlaşacağını, nasıl otonom olacağını bilmiyorlar. E, bu süreçlerde işte gençlerin fikirleri var mı? Var. Biz uzaktan eğitim sürecinde bir sürü e, pandemide mağdur olan gençle görüştük. O raporda hala arayüzün sitesinde var. O rapor görüşmesi sırasında gençlerin çok orijinal fikirleri, çok orijinal çözüm önerileri var. Ama bunu kimseye iletemiyorlar. Bunu kimseye söylemiyorlar ya da söylediklerinde de mesela kanallar kurmaya çalıştığımızda biz arayüz olarak üniversiteler ve üniversite öğrenciler arasında kanal kurmaya çalıştık. O kanal sırasında ilettiğimizde, o fikirleri taşıdığımızda da üniversite yönetimlerinden çok tuhaf karşılıklar alıyoruz. Yani ben bunu nasıl yapacağım ya da ben bunu nasıl gerçekleştireceğim gibi. Eğer siz otonomlaşmayı sağlamak istiyorsanız, işte üniversitelerin bağımsız olmasını sağlamak istiyorsanız bu politika, ya mesela YÖK'ün kaldırılmasını konuştuğunuz masada gençlerin YÖK'ün haricinde üniversite sistemi hakkında ne düşündüğünü sormak zorundasınız. Ya çünkü oradaki katkı size gelecek ve siz onu anlamlı bir şekilde dönüştüreceksiniz. Neden? Şu an gençler o masada yok değil mi? Yani o muhtemelen muhalefet partilerinin temsil edildiği masada e, benim bildiğim kadarıyla genç yok. E, öyle olunca gençlerin fikrini aktarabilecek bir araç da olmayınca senin o fikri gidip sorman gerekiyor. Üniversitelerde en temel öznelerden biri biziz. Mesela YÖK'ü kaldırdıktan sonra üniversite seçimleri nasıl yapılacak sorusuna verdikleri cevap akademisyenlerin seçeceği. Evet, çok güzel ama bu sadece bizi bugüne getirir. Yani YÖK'ü kaldırdık ve akademisyenler üniversite rektörünü seçti. Okey. Avrupa'da şu an birçok yani hem bazı üniversitelerde öğrenciler seçime katılıyor. Katılmayan üniversitelerde de öğrencilerin katılması tartışılıyor. E biz gene geride kaldık. Ne anladık bu işten? Yani madem bir şeyi regüle ediyorsun ve bir ileri getirmeye dair bir vaatte bulunuyorsun ki bu uygulama da değil, vaat henüz. E vaadi buraya getirdikten sonra daha ileriye götürebilirsin, daha fazlasını söyleyebilirsin. Bu senin vizyonun da yoksa, göremiyorsan bunu, vizyonu olabilecek insanlara o alanı açmak senin mesuliyetin. Ya o açıdan mesela politikalarda karar alıcıların gençleri dinlemesi bu açıdan çok önemli. Ben gençleri dinlemenin ötesinde gençlere yer açılması gerektiğini de düşünüyorum ama hani aşama aşama gidecek olursak önce dinlemek gerekiyor, sonra yer açmak gerekiyor. Yer açmakta da şey çok önemli. Gençlere yer açmak gerekiyor. Yani gerçekten rastgele, sıradan, benim gibi, onun gibi, ya senin gibi hani sokakta bulabileceği gençlere yer açması gerekiyor. Birilerinin yeğeni, birilerinin tanıdığı vesaire olan gençlere yer açmak gerekmiyor. Ya da büyümüş de küçülmüş resmen kırk yıllık politikacı gibi konuşan gençlere de yer açmak gerekmiyor. Ya onların orada çözüm masasına katkı sunabileceklerini zannetmiyorum. Ya o yüzden sıradan gençlerin siyasete girişlerinin önünü açmak ya da onların politik süreçlere, politikada oluşturma süreçlerine katılımını sağlamak gerekiyor. İlla milletvekili olmalarına gerek yok. Ya illa milletvekili olmamıza gerek yok. Sen bu mesela şey güçlendirilmiş parlamenter sistemi konuştuğun masaya gençleri çağırıp ayrı ayrı gruplar halinde dinleyebilirsin. Onların fikrini alabilirsin. Onların katkılarını kazanıma çevirebilirsin. Bu da bir yol yani. Ben çünkü şey yani temsil noktasında biz arayüzde bu noktayı anlatırken insanlar geri dönüşte özellikle şeyi söylüyor. Ya tamam gençler işte siyasete girsin ama gençler milletvekili olmak istemiyor ya da gençler siyas- aktif siyasette o kadar yer almıyor. Yer almak istemiyor ya da karşıyım bu arada. Yer almak istiyoruz ama hem sosyal sermayemiz yok hem ekonomik sermayemiz yok. O ayrı dezavantajların sonucu. Ama tamam yer almak istemediğini varsaydığımız durumda da politika üretme süreçlerine o siyasetçi, onu bir siyasetçiye çevirmeden de dahil edebilirsin. Ya orada onun fikrini almak bu kadar zor bir şey değil. Zaten bu entegrasyonu sağlayamıyorsan senin orada bulunmanın da bir manası yok. Yani orada senin temsil hüviyetin de gitmiş oluyor bence. Burada da sıkıntı var. Ya o yüzden genel şu an Türkiye'de gençleri ilgilendiren politikalar da dahi gençlerin fikirlerinin alınmaması çok büyük bir fecaat. Ama bunun ilerleyen durumda ya gençlerin fikrini alıyoruz deyip uygulamayan siyasetçilere geçeceksek o da kötü, o da yetersiz. Doğrudan gençlerin ya masada olması lazım ya da onların sözlerini doğrudan aktaran temsilcilerin masada yer alıyor olması lazım. Gençlerin örgütlü talepleri bu şekilde anlamlı şekilde e, ilerlemeye, kazanıma dönüşebilir bence.
Aslında senin de dediğin gibi şu an genç örgütlenmesinde de bir ivmelenme görüyoruz. Hem Boğaziçi Hareketi hem Barınamıyoruz Hareketi gibi. Ee, sen de daha önce katıldığın Hücum Kayıtlar programında seksenlerden itibaren aslında Türkiye'deki gençliğin önemli ölçüde pasifize olduğundan bahsediyorsun. Ama son zamanlarda biz bunun değiştiğini görüyoruz. Sen bu değişimi neye yoruyorsun?
Ya olay şu bence. Ya evet seksenler, ya mesela benim annemin babamın jenerasyonunda şey var gerçekten. Onların hareketli zamanında bastırıldıkları için işte e, ne bileyim hapse atıldıkları için, zulüm gördükleri için ya da siyasetle ilgilendikleri için, sıkıntı yaşadıkları için ya da sıkıntı yaşayabileceklerine dair korkutuldukları için sinmişler, sindirilmişler. Ama bu sindirilmenin ucunda bir korkutma vardı değil mi? Hani bak bunu yaparsan bu olur. İşte ne bileyim işsiz kalırsın, geleceğinden olursun, işte yıllarını hapishanede geçirirsin gibi gibi gibi. Bugün bence bu artık bizi sindirememesinin, gençleri sindirememesinin, gençleri baskı altında tutamamasının bu anlatıların temel sebebi, ya bu anlatıların bizi baskı altında tutamamasının temel sebebi şu.
Zaten biz artık e, özgür değiliz tam anlamıyla. Zaten biz tam anlamıyla gelecek kay- gelecekten emin değiliz. Hala gelecek kaygısı yaşıyoruz. Ve ben hem gelecek kaygısı yaşıyorum hem susmakla tehdit ediliyorum. Benim tehdit edildiğim şeyi yaşıyorsam benim ortada tehdit edilecek bir şey, unsurum kalmamıştır ki. Benim birçok arkadaşım şu an Türkiye'de hapis hayatı yaşadığını hissediyor. E çünkü yurt dışına özgürce gidemiyor. Ya da ne bileyim işte yüksek lisansa özgürce gidemiyor. Bunu ekonomik sebeplerle yapamıyor. Evet ama senin korkutmanla aynı şeye geldi. Ya bu da kemik bıçağa dayandı hikayesi gibi oluyor bence bir noktadan sonra. Artık o düzeye geldikten sonra zaten politikleşmeye başlıyor. Taleplerini ifade etmeye başlıyor ve bu talepleri e, dökmek için, yani kazanımlara çevirebilmek için yol ve yöntemler arıyor. Ya bugün mesela Barınamıyoruz hareketinin çıkmasındaki temel motivasyon da bu aslında. Evet, gerçekten kalacak yerimiz kalmadı, yurdumuz kalmadı, evimiz kalmadı. O yüzden sokaklarda yattılar. Bunu bazı insanlar, özellikle ben o olaylar çıktığında ana akım medyayı takip etmiştim. Karikatürize mi ediyorlar, abartıyorlar mı diye şeyler söylüyorlar. Bu kadar kopuk olunmaz gerçeklerden yani. Karikatürize edilmiyor, ev bulamıyor yani. Ve bunu gösterebilmesinin en somut yolu da bunu sana alenen göstermek. E böyle olunca da politikleşme başlıyor, talep etme başlıyor. Bu bence çok anlamlı ve bu kazanımların gerçekten ileriki günlerde bizim lehimize olacak kazanımlara evrilebileceğini düşünüyorum. Yani bu eylemlerin, bu hareketlerin, ya en azından bir kere bir şeyleri talep etme bilincimiz çok net bir şekilde ortaya çıkıyor. Ve bu iradeyi ortaya koyabildiğimizi birçok insan görüyor, birçok kesim görüyor. Yani artık sadece gençleri, işte gençler gençlik kollarında kalsınlar, işte gençler afiş assınlar, pankart assınlar, bayrak assınlar gibi gören siyasetçilerin artık yer alamayacağını bence herkes anladı, hissetti. Ya bu durumun değişmeye başladığı, dönüşmeye başladığını da hissetti. Bu noktada zaten artık bir şeyleri değiştirmek için daha fazla motive oluyoruz. Ya o noktada işte ya ivmelenme hikayesinde, bu gençlik hareketlerinin artması hikayesinde de bir, kaybedecek bir şeyimiz kalmadı. İki, talep etmedikçe biz onların bize gelmeme ihtim-, ya onların biz talep etmedikçe gelmeyeceğini anladık, farkına vardık bunu. Ya o yüzden talepleri net net ortaya koymaya başladık. Siyasetçiler ilk aşamada mesela dinliyordu ve talebiniz ne diyordu. Şu an talepler de var. Bir sonraki aşamayı ben söyleyeyim. Bir sonraki aşamada talepleri yerine getirmeyen, dinleyip ama bunları icraata dönüştürmeyen siyasetçileri koltuğundan etmek var. Ve burada da ya oy potansiyeli zaten ortada gençlerin. Bu oy potansiyeli uzun bir dönem daha devam edecek. Yani gençler önemli bir oy potansiyeli olmaya devam edecekler. Orada da gençleri dinlemeyen, gençlerin taleplerini kararlarına çevirmeyen ve uygulamayan politikacıların koltuğu sallantıda olacak. Bu aşamadan sonraysa yani bizim taleplerimizi bizi de görünür kılarak, bizi de muhatap alarak gerçekleştiren siyasetçilerden sonraysa gençlerin doğrudan siyasete girme hikayesi var. Ya zaten arayüzün en temeldeki hedefi gençlerin doğrudan siyasi mekanizmalara dahil olması ama bence biz bunu için böyle hak mücadelesi vermesek de bu doğal süreç içerisinde kaç yıl içinde olma, olur bilmiyorum ama bir doğal süreç içerisinde gelişecek bir hikaye bence.
Teşekkürler cevabın için. Son olarak da aslında e, genç inisiyatifleri bakımından sivil toplumdaki mevcut atmosferi nasıl yorumladığını merak ediyorum.
Ya şöyle bir nokta var. Ee, bence gençlik örgütleri olarak ya birçok dert etrafında bir araya geliyoruz. Daha fazla, daha büyük talepler için ortaklaşma noktasında da yavaş yavaş e, angaje olmaya başlıyoruz. Yani birbirimizin derdini zaten biliyoruz. Mesela atıyorum işte ben de K Y K kredisi alıyorum ve ben de iki yıl sonra, bir yıl sonra onu ödemeye başlayacağım. Burada K Y K borçları hareketini anlayabiliyorum. Ev ararken ben de zorluk yaşadım. Ben onları yine anlayabiliyorum. Ya bu kesişen aslında sorunlarımız olduğu için bu ayrı ayrı hareketlerin, ayrı ayrı hak kazanımların bir yerde bir araya geleceğini ve bir arada genç olarak Türkiye'de var olabilme mücadelesi vereceğini hissediyorum ben. Yani zaten bence böyle olacak ya, yavaş yavaş e, en azından. O işte bir arada var olabilme mücadelesinde ne kadar hızlı birbirimize entegre olup taleplerimizi ne kadar çok dile getirebilirsek o kadar anlamlı ve o kadar etkili olacağını düşünüyorum. Ya burada bizim sorumluluğumuz var hikayesini geçiyorum. Bence zaten gençler olarak yeterince ses çıkarıyoruz ve bu ses çıkarma hikayesinde de gittikçe güçleniyoruz. Yani Boğaziçi eylemlerinde de, barınamıyoruz eylemlerinde de, onun haricinde K Y K borcu hikayesinde de birçok hikayede biz sistemleri çözmeye başladık yani. Nasıl talep etmemiz gerekiyor? Siyasileri nasıl baskı altına alabiliriz? Siyasileri nasıl etkileyebiliriz? Onları nasıl sokağa çıkarabiliriz? Onları nasıl derdimizle dertlendirebiliriz? Bunları çözdük biraz bence. Ha, bunları bir sonraki aşamada toplu bir şekilde e, ortaya koymak gerekiyor ki bence zaten bu da önümüzdeki seçimlerde olacak. Yani seçimlerde gençlerin oyunu almak isteyenler zaten o şey muhabbetinin çok karikatürize edilmiş olduğu için artık oraya geçiyorum. Yani Z kuşağı bilmem bir şey vesaire hikayesini geçiyorum. Onlar çok net bir şekilde o olaylar e, siyasetçilerin gençler anlamadığını ortaya koydu. Aynı dili konuşmadıklarını ortaya koydu. Ama bizim oyumuzu almak için illa aynı dili konuşmalarına da gerek yok. Bu da bence anlamaları gereken bir şey. Yapmaları gereken şeyi yapsınlar, alan açsınlar, daha fazla gencin önünü açsınlar, onların önündeki sosyal sermaye engelini kaldırsınlar, ekonomik sermaye engelini kaldırsınlar. Zaten aslında bir noktada e, gençler alana girmeye başlayacak. Gençler olarak biz de alana gireceğimizi düşünüyorum. Yani etrafımda bunu hem konuştuğumuz insanlarla, görüştüğümüz insanlarla, hem arayüzü anlattığım insanlarla hem de arayüzün gönülleri etrafından aslında halkalarda bunu görüyorum ben. E, gerçekten e, şu an siyasete girebilecek materyallere sahip değiliz. Bu materyallerin temini için bir mücadele var. Bu mücadeleyi destekleyen gençler de var. O materyallerin temini sağlandığı zaman siyasete girmek için önümüzde bir engel kalmayacak. İşte o gün ya gençler çok apolitik vesaire diyen genç insanları çürütecek hikayeler göreceğiz. Ha şey ayrı bir nokta bu arada. Şu anki Türkiye'de klasik düzendeki siyasi partilerde gerçekten bagaj sorunu var. Ve gençlerin derdi olmayan dertleri hala dile getirme sorunu var. Bugün gençlerin derdi barınamamakken, bugün gençlerin derdi borç altında ezilmekken, bir gelecek hayali kuramamakken hala yirmi yıllık, otuz yıllık hikayeler üstünden yeni hikayeler yaratmaya çalışan, yeni anlatılar yapmaya çalışan siyasi partiler var. Onlar muhtemelen yavaş yavaş siyaset perdesinden silinecek. E çünkü onların geleceği yok. Ve ben etrafımda Kimliklere sıkışmış olmak istemeyen bir sürü genç tanıyorum. Ya o kimliklerin, o aidiyetlerin getirdiği bagajları taşımak istemeyen bir sürü genç tanıyorum. E bu gençler örgütlenmeye başladıklarında o örgütlenmiş gençleri bünyesine katmak istiyorsa o partiler, ana akım partiler, bugün o bagajlar yerine yeni söylemler üretmesi gerekiyor. Ve bu yeni söylemleri de evet ilk başta denemeleri mesela çok amatörce olabiliyor, çok komik kaçabiliyor, çok saçma sapan şeyler olabiliyor ama hala denemeleri gerekiyor. Yani bir yerde tutturmaları gerekiyor. Eğer tutturamıyorlarsa da mesela, anlamıyorlarsa da gençleri danışman olarak alsınlar yanlarına. Gençlerden işte odak gruplar kursunlar ve onlara direkt sorsunlar. Gençlerin parti içerisindeki söz hakkını yükseltsinler mesela. Ya çünkü o da çok önemli. Gençleri sadece afiş asıp poster asmakla kısıtlamasınlar. Gençlerin alana müdahalesi arttıkça zaten onların söylemlerinin tutarlılığı da artacak. E çünkü ben bugün bir partiye ne duymak istiyorsam onu söylemesini tavsiye ederim. E öyle olunca da benim gibi düşünen insanları kapsayabilecek bir söylem oluşacak. Benim gibi düşünen gençleri kapsayabilecek bir politika açığa çıkacak. Bunun matematiği aslında çok basit. Ha, gençlere bir noktada şey için de alan açılmıyor. Ya tecrübe eksikliği ya da ne bileyim işte doğrudan siyasete girmenin vesaire vesaire etkileri noktası. Böyle şeyler anlatıyorlar yani. Tecrübe üstünden artık bir hikaye kalmadı. Yani o kadar daraltılmış bir zamanda o kadar çok sorunla mücadele etti ki Türkiye'deki gençler. Bence zaten vitamin şeklinde aldık biz bir sürü şeyi. Yani o sorunları çözüm noktasına emin olsunlar, daha hızlı mekanizma kurabiliyoruz. Ve kurduğumuz mekanizmaların işlerliği onlardan daha iyi olabiliyor. Ya bugün mesela bir noktada bir şey de gördüm işte. Ee, ana akım medyada birini çıkarmışlar ve şey, Türk doları basalım gibi bir öneri vermiş. Ya bundan daha kötüsünü duyup duymayacaklar. Emin olabilirler yani. Böyle insanlara görünürlük vermenin hiçbir manası yok. Ya çok efsane bir geçmişi olabilir. Çok efsane işler yapmış olabilir zamanda. Hiçbir şeyim yok, sözüm yok. Ama bugün böyle bir şey önerip bunu ana akım bir televizyonda söyleyebilecek cesareti buluyorsa bu insanın tükenmişliğini gösterir. Bitmiş. Onun yerine no name, ismi bilinmeyen bir genci çıkarsan hem daha anlamlı katkıda bulunur e, oradaki tartışmaya, söylevlere vesaire. Hem de sen bir gence alan kazandırmış olursun. Ya o açıdan Arayüz'ün mesela bir çağrısı var. Ben onu burada tekrar etmek istiyorum. Biz bir bildiri yayınladık ve bu bildiride aleni bir şekilde şeyi söylüyoruz. Biz şu an etki etmediğimiz kararların sonuçlarını yaşamaktan sıkıldık. Ve bu ezilmişliği, bu yıpranmışlığı hak etmiyoruz. Bu hak etmeme, ya bununla mücadele ederken de herkesin aslında yapabilecek bir şey olduğunu söylüyoruz. Eğer sen bir gazeteciysen bize gazetende, köşende yer ayır. Eğer sen bir televizyon programı yapıyorsan bize orada ses imkanı ver. Kendimizi anlatma imkanı ver. Eğer sen bugün bir siyasi partide karar alıcıysan o karar alıcı olduğun siyasi partiye gençleri daha çok dinlemeleri için baskıda bulun. Gençlerin önünü açmaları için baskıda bulun. Hiçbirini yapamıyorsan kendi koltuğunda, kendi karar verdiğin noktada gençleri dahil et sürece. Gençlerle birlikte İlet, ilerlet süreci. Yani bu çok fazla genişletilebilir. Elindeki imkan neyse, elindeki alan neyse, ufak büyük hiç önemli değil. Bunu nasıl değerlendirebileceğini bilmiyorsan da bize ulaş. Arayüz kampanyası olarak biz sana o alanda gençlere nasıl bir imkan yaratabilirsin onu söyleyelim. Eğer biliyorsan da bu imkanı yarat, bu olanağı yarat ki biz artık daha fazla alan kazanalım. Ya bu bir alan kazanma mücadelesi aynı zamanda. Görünür olma mücadelesi. Buradaki görünürlüğümüzü arttırmakta temel kaygılarımızdan birisi. O konuda bize destek olmak isteyen herkese de hem iletişim kanallarımız açık hem de oturup ne yapabileceğimizi karşılıklı konuşabiliriz.
Çok teşekkürler cevapların için. Dediğin gibi aslında tüm bunların çaresi gençlere daha fazla alan tanınmasından geçiyor. Ben de buradan bir kere daha tekrarlamış olayım. O yüzden arayüze pek çok yerden ulaşabilirsiniz ve ulaşmaktan lütfen çekinmeyin. Çok keyifli bir program oldu bence. Birbirimizi ağırlamak da güzel oluyormuş. Bunu da görmüş olduk.
Teşekkür ederim.
Geldiğiniz için bir kere daha çok teşekkür ederiz. Başka programlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ben de çok teşekkür ederim.